Arkadaşlar Keryah T V kanalına hoş geldiniz. Ben Yahya.
Ben de Kerem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte havuza atlamanın komik yollarını göstereceğiz. İsterseniz hadi videoya geçelim.
Tamam, ilk önce ne yapacağım?
Arkadaşlar birinci bombalama.
Arkadaşlar bu arada yanımızda Alper de var. Çıkarsa kusura bakmayın. Ee, şimdi ben topu atacağım. Kerem atlayarak topu tutacak. Atıyorum.
Yunus gibi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Şimdiki de kardeşim beni itecek. Beni iteceğim. Hadi it Alper. Ben işte. Evet arkadaşlar şimdi Yahya ile birlikte kol baskı yapacağız.
Dur. Gel.
Şimdi habersiz düşüş.
Ya ne yapayım ya? Kamu spotu. Arkadaşlar sonunda Keryah T V buluştu. Bundan sonra da kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Devam edelim.
Arkadaşlar şimdi balerin nasıl suya düşer onu göstereceğiz. Gel. Balerinler böyle suya düşüyor.
Arkadaşlar şimdi Alper bizi itecek. Hadi Alper itsin. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, Kerem e, araba sürerek havuza atlayacak. Şimdi Kerem'deyiz.
Ve arkadaşlar bu sonuncuydu.
Videoluk bu kadardı yani. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Keryah T V sonunda buluştu. Daha manyak videolar gelecek. Takipte kalın. Abone olup bildirimleri açarsınız. Daha iyi bildirimler gelir size. Kanala abone olmayı unutmayın. yirmi altı aboneyiz. Bir otuz yapın yani.
Videoyu, videoyu paylaşırsanız seviniriz. Görüşürüz.
Atlayalım. Allah!
തുറകളിൽ ഇന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പണയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി.